Vay be. Acaba biz de bir gün böyle elimizi kolumuzu sallayarak çıkabilecek miyiz lan buradan?
Vallahi babacanlar ben o konuda hala acemiyim. Yani daha yeni kapıdan çarşıya çıkmaya alıştım. Tezkere nerede? <laughs>
Olur, o da olur. Bak iyice toparladın artık.
Aşk insanı böyle yapar işte bak.
Hmm.
Aşk maşk. Sanki sen çok biliyorsun Kazakova.
Ya Kazanova olmasın o be Cemal.
E olsun bence bir mahsuru yok sence var mı?
Yok yani öyle olsun.
Ya bırakın şimdi abi ya. Adam gidiyor, siz hala makara derdindesiniz ha.
Ya Mehmet beni kim çıkartacak oğlum?
Alo! Geçin sıraya be! Geç!
Oh, geldi kısa kabus.
Oğlum sen niye geçiyorsun lan sıraya?
Ne bileyim, alışkanlık oldu artık.
Seyfi, dağıt oğlum şunları.
Emredersiniz komutanım.
Vay paşam! Demek gidiyorsun ha?
Müsaadenizle komutanım.
Nereye ya? Daha karpuz kesecektik. <laughs> Levent Üsteğmen'inle vedalaştın mı?
Sabah görüştük komutanım.
İmzaladı mı kağıtlarını?
Evet, imzaladı komutanım. Burada.
Tamam o zaman. Ailene sevgilerimizi ilet. Estağfurullah.
Baş üstüne komutanım.
Yolun da bahtın da açık olsun Ali.
Sağ olun komutanım. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Hadi bakalım. Arkadaşlarına da vedalaş.
Hey babacan!
Hadi. Alo! Ne yapıyorsunuz be?
Arkadaşı uğurluyorduk komutanım.
Tezkere alan o. Siz hala askersiniz. Yavaş uğurlayın. Albay içeride.
Emredersiniz komutanım.
Ee, niye geldik buraya?
Birkaç işim var, onu bitirip gideceğiz.
Ne işin olacak yılbaşı günü ya? Dansöz mü çıkaracaksın alayda? Yoksa Noel Baba kılığına girip askerlere tezkere mi dağıtacaksın?
Hayır. Elime bir sopa alıp alay içinde kovalayacağım seni.
Bitiyor mu?
Bekle biraz.
Ya zaten akşam annem ve seninle birlikte oturup televizyon izlemek zorundayım. Bari bırak da gündüz arkadaşlarımın yanına gideyim.
Git kızım git. Nereye istersen git.
İyi ama daha para vermedim babaya.
Ha, olay anlaşıldı. Yoksa boşuna arkamda gezmezsin. Al bakalım.
Bu ne baba? Tamam, enflasyon düştü. Paradan da altı sıfır atıldı. Ama hala kırk lira ev alınmıyor.
Kızım ben sana ev mi al dedim. Ee, gazoz falan içersin.
Ama arkadaşlarıma hediye alacağım. Sonra öğretmenime...
Kızım sen adam mı kandırıyorsun? Geçen gün aynı bahaneyle anneni de yolmuşsun. Hadi bakalım kaybol, kaybol.
Üf be! Siz de arkadaşlarımın annesi babası gibi kavga etsenize. Çok şey anlatıyorsunuz birbirinize.